Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bana bu ödülü layık gören başta Yaşa Der Dernek Başkanı, benim manevi annem sevgili Hülya Solmaz başta olmak üzere Gündüz abim ve canım arkadaşım sunucu Arzu Alkan'a bir alkış istiyorum. İnanır mısınız? İnanır mısınız? Kendimizi sosyal medyada bulduk. Sosyal medyada bulduk ama ama dedim ki e, zaman el verirse ben ben seni bir şekilde bulacağım ve orada da orada da engel tanımadım ve sonuçta birbirimize kavuştuk. Benim şimdi ona çok küçük bir hediyem olacak. İyi ki de iyi ki de yollarımız kesişmiş. İyi ki de bu dünyada sanat ve edebiyat var ki yedi bölge yedi iklim birbirinden farklı insanları aynı çatı altında toplayabiliyor. Türkülerle ve sanatla kalın dostlar. Hoşça kalın.
Gönlü yüreği kocaman.
Sevgili dostlar, e, yaklaşık bir sene önce Tunç Yayıncılık'tan çıkan Düşlerim Yol Alırken isimli otobiyografik kitabımı e, masamda imzalayacağım. Almak isteyen dostlarımın adına özel imzalıyorum, bilginiz olsun. Gündüz abicim teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Senin yolun açık olsun. Engelsiz, engel tanımadan hayatın daim olsun. Biz de senin yanında olalım güzel kardeşim.